Merhabalar efendim. Dostu artar, düşmanı azalırsa. İstanbul evliyalarından Abdülfettah-ı Akri Hazretleri sevdiklerine bakın ne anlatıyor. Buyuruyor ki, Müslüman yalan demez, gıybet etmez, dedikodu yapmaz. Müslümana doyamazsın ama siz biri için aman yüzünü görmeyelim, yolumuzu değiştirelim dediğiniz anda bu çok tehlikelidir. Çünkü Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam içinizde en kötünüz yanına zor yaklaşılandır buyuruyor. Aman şuradan gözükmeden geçelim. Belki onun kalbini kırarız, o da bizim kalbimizi kırar dersek işte bu çok fena bir durumdur. Halbuki mümin, mümini görmek için can atar. Çünkü onu sevdiği anda hocasına olan, rehberine olan sevgisi artar. Hocasına olan sevgisi artarsa daha yukarı bu sevgi Peygamber Efendimiz'e aleyhissalatü vesselam ve müteselsilen Allahu Teala'ya kadar gider. Bu fırsat hiç kaçırılır mı? İnsan kendisini hasta kabul etmezse, insan kendisini hesaba çekmezse, onun başkalarını hesaba çekmeye ne hakkı olabilir ki? Onun için bizim dinimiz diyor ki, insan Allahu Teala'ya yaklaştıkça onun dünyaya olan sevgisi azalır, dostları artar, düşmanları azalır. Çünkü o kendi nefsine karşı harp ilan etmiştir, savaş ilan etmiştir. Nefis Allahu Teala'nın düşmanıdır ve nefsinize düşman olun buyuruyor Cenab-ı Hak mealen Kur'an-ı Kerim'de. Yani dostu ile düşmanı ayırt edebilmiş olur Müslüman. Dost ile düşmanı ayırabilen insan dostla dost, düşmanla düşman olur. Ahirette herkes dünyada kiminle beraber ise yine ahirette onunla beraber olacaktır. Yani Allahu Teala'yı seven elbette Allahu Teala ile beraber olacaktır. Hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz ne buyuruyor? El mer'u me'a men ehabbe. Kişi sevdiğiyle beraber olacaktır. Elbette öldükten sonra onlarla, sevdiklerimizle beraber olmak, sevdiklerimizin Allahu Teala'nın dostuysa, sevdiyse ne mutlu bize. Fi emanillah efendim.